Tamam, kapıdan çıkıyorum. Karşılayacağım sizi şimdi. Diğerleri yolda mı? Evet İlay Mehmet Bey'in durumu nasıl? İçeride baygın yatıyor. Siz etrafı kontrol edin. Hala peşinde birileri olabilir, tamam mı? Tamam İlay yani. Hadi. Please follow this Hilal, Hilal, Zeliş, neredesiniz? Zeliş duyuyor musun beni? Kızım yardım et bana. Zeliş, Hilal, neredesiniz? Hilal. Tamam. Tamam. Sayın Savcım henüz çıkamadım. Çok acil bir işim çıktı. Hemen geliyorum. Merak etmeyin. Tamam. Tamam sizi bekliyoruz biz burada. Tamam. Tamam. Halleder halletmez geliyorum. Hadi nerede kaldı bunlar? Bir dakika buradalar Hilal Yardım edin. Sıkış. Baba iyi misin? İyi ee, iyiyim iyiyim güzelim. Annen nerede? Çıktı dışarıda. <laughs> tamam. Gel gel şunları çözmeme yardım et gel. Olmaz annem kızar. Baba ne oldu sana? Bir şey olmadı benim güzelim. Ne olacak bana? Ama hala garip konuşuyorsun. Zeliş. Yaklaş benim güzelim. Gel hadi korkma. Gel. Bak canımın içi. Ben gizli bir görevdeyim. Tamam mı? Kimsenin benim bu halde olduğumu bilmemesi gerekiyor. O yüzden böyle davranıyorum. O yüzden mi böyle konuşuyorsun? Evet, o yüzden böyle konuşuyorum. O zaman bir kere babam gibi konuş. <laughs> Bak beni her yerden dinliyorlar, tamam mı? Her yerde gözü kulağı var bunlar. O yüzden böyle konuşmaya devam etmem lazım. Hadi, geri yardım et ben kurtulma. Hadi gel. Baba, annem birilerini çağırdı. Seni almaya geliyorlar. Tamam. Bak beni buradan alıp götürürlerse beni bir daha göremezsin. Anladın mı beni? Fımer'in son görüşün olur. Gerçekten mi? Gerçekten tabii ya. Ben sana ne yalan söyleyeyim. Ha? Haydi çöz beni. Bak onlar kötü adamlar. Anladın mı? Annem kötü adamlar çağırmaz. Evet annen kötü adamları çağırmaz. Doğru söylüyorsun. Ama annen de bilmiyor onların kötü adam olduğunu. <laughs> Hadi geri yardım et. Bunları çözme be de çözerim şu meseleyi. Hadi ben güzelim. Ha dur. Sen çözemezsin bunları çok sert. Ben bile çıkaramadım. Bana mutfaktan bir bıçak getir çözeyim. Haydi. Nerede kaldın Nevzat? Anca geldik Hilal. Ama bak. Bu savcı her şeyi biliyor galiba. Nasıl yani? Evet. Gerçekten mi? Aynen. Mehmet içeride baygın yatıyor. Bizim onu acilen yatırmamız lazım. Maalesef kendine değil. Ben zaten bütün ayarlamaları yaptım. Özel bir kliniğe yatıracağız tamam mı? Kim beni gizli tutacaklar. Tamam. Hadi. Hadi gidip alalım. Burada. Kızım, babanı gördün mü sen? Çok üzgünüm anne. Dayanamadım. Babam öyle görmeye dayanamadım. Beni bir daha göremezsin dedi. Tamam. Buradan çıkmak yok, beni duydun mu? Ne oldu? Bulabildiniz mi? Yok her vakti Gören de yok. Allah kahretsin. Tamam. Aramaya devam edin. Tamam. Alo Serap'cığım nasılsın? Sağ olun Nihal Hanım. Siz nasılsınız? <laughs> sağ ol ben de iyiyim. Serap'cığım ya normalde bugün çalışmıyorsun biliyorum ama benim çok acil bir işim çıktı. Senden rica etsem Zeliş'le ilgilenebilir misin akşam? Hiç önemli değil. Hemen geliyorum. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Tamam hadi görüşürüz. Yok. Hiçbir yerde yok. Arayın Nevzat. Ya, ne yapıp edip bulun onu. Kendinde değil diyordum. Çok kötüydü en son bak. Yani kendine zarar verebilir, başka birine zarar verebilir. Ama durum çok kötü. Tamam. Aramaya devam edeceğim ben. Tamam. Beni daha haberdar et. Bu kapıya da iki tane koruma koy. Yani buraya tekrar geri gelirse oradan alırız. Merak etme sen. Çıkıyor musun hemen? Bakıcıya haber verdim. O gelsin çıkacağım. Tamam. Hadi. Gel. Kusura bakmayın. Acil bir işim çıktığı için biraz geciktim. Hoş geldiniz. Buyurun oturun. <laughs> Hilal Hanım, bu iş epey uzadı. Bazı gerçekleri benden sakladığınıza eminim. Mahur Hanım'dan da. Sen iyi misin? Değilim Hilal. Gerçekleri öğrenene kadar da iyi olabileceğimi zannetmiyorum. Bugün Mehmet İnce'nin aslında Celal Kün olduğunu söyledi biri. Bana gelen dosyada ona ait bir fotoğraf yoktu. Değiştirildiğini düşünüyorum. Bakın, bu iş çok ciddi. Hele ki adaleti yanıltmak büyük suç. Bakın, siz de devlet memursunuz. Memuriyet hayatınız bu süreçte bitebilir. Dahası yargılanırsınız. Ben gerekirse bu dosyayı tekrar isterim. Başsavcılığa giderim. Bakanlığa giderim. Ben bu işin peşini bırakmam. Telefonlarınızı kapatmanızı rica edeceğim. Etrafta da olmasınlar lütfen. Şu an sizinle paylaşacağım bilgileri asla ama asla hiç kimseye anlatamazsınız. Çok önemli istihbari bilgileri paylaşarak şu an ciddi suçlar işliyorum çünkü. Bana güvenebilirsiniz. Birbirimize güvenmekten başka çaremiz yok. bu noktaya geleceğini hiç kimse tahmin edemezdi Mahmut. Her şeye baştan başlayalım mı? Celal Kün. Diğer adıyla Maraşlı. 1987 Maraş olmuşsun. Kahraman Maraş. Mesleğin? Askerim. Yani askerdim. İki yıl oluyor. Emekli oldum. Lütfen. Az subay başavuş özel kuvvetlerdeydim. O gün. O günü anlatabilir misin bize? O park saldırısından sonra Mehmet İnce'yi ölü gösterdik. O da kendine yeni bir karakter yarattı. Neyin peşindeydi? Türellerin. Türellerin bazı karanlık ilişkileri vardı. saldırı niye yapıldı? Mehmet İnce'yi öldürmek için. Mehmet İnce'nin kim olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Bir istihbarat mensubuydu. Bugün o, o saldırıda senin kızın yaralandı. Evet. O yüzden buradasın. O yüzden bize çalışıyorsun. Evet. Mehmet İnce o ailenin karanlık bazı ilişkilerini çözmek üzereydi. O yüzden öldürüldü. Saldırıdaki diğer siviller, sen ve kızın da dahil sadece esas hedefi gizlemek için vuruldular.